Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ekin Mert Daymaz ile Deniz Can Aktaş dostları bir araya gelip selfie çektirdiler. Çok yakın iki arkadaş olan bu oyuncular birbirlerinin dizisinin setlerine geliyorlar hep. Arkadaşlar, Ekin Mert Daymaz'ın yeni bir projesi görüntülenmiyor bu Eylül için. Ancak Deniz Can Aktaş'ın yeni projesi üzerine çalışıyor. Sizlere iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Benden bu kadar. Ekin Mert Daymaz ile Deniz Can Aktaş'ı sizlere bırakıyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın.